Merhaba arkadaşlar. ÖSYM tarzı eğlenceli bir soruyla karşınızdayız. Bakalım ne istemişiz? Coğrafya öğretmeni Celal Bey, ki bu ben oluyorum, Kırgıbayır, Mantarkaya, falez gibi yer şekillerinin oluşumunu, gelişimini ve dağılışını inceleyen coğrafya alt dalı hangisidir sorusunu sormuş ve öğrenciler aşağıdaki cevapları vermiştir. Buna göre Celal öğretmenin sorusuna hangi öğrencinin verdiği cevap doğrudur? Yer şekillerini inceleyen coğrafyanın alt dalı mı? Cemil olabilir mi? Cemil, bakıyoruz. Cemil olmaz. Neden? Çünkü Cemil kartografya demiş. Kartografya haritacılıkla alakalı. Cemil'i eledik. Suat da olmaz. Neden? Çünkü klimatoloji iklimle alakalı. Biz yer şekillerini arıyoruz. Yusuf, bakıyoruz. Yusuf da biyocoğrafya demiş. Bu da bitkilerin, hayvanların dağılışını inceliyor. Onu da eledik. Orhan da olmuyor. Neden? Çünkü hidrografya demiş. O da suların dağılışını inceliyor. Bülent olabilir mi Bülent? Evet, Bülent oluyor. Neden? Çünkü jeomorfoloji yer şekillerinin dağılışını inceleyen coğrafya alt dalıdır. O yüzden Bülent'i işaretliyoruz.